Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Blackpink konserdeyken Rose o günkü şarkı için konserde konuşma yapıyordu. Rose konuşma yaparken Lisa da şaka için Rose'nin konuşma taklidini yapıyordu ama Rose Lisa'nın onun taklidini yaptığını bilmiyordu. Hiçbir şey fark etmemiş çünkü konuşmayı yapıyordu. Lisa da Rose'nin taklidini çok komik yapmış. Hadi gelin o videoya bakalım.
On your way to work, um, however it is, uh, get ready to dance and sing along with us today. Okay, so the next song we're gonna be performing for you guys is How You Like That.
Oh.
Let's go.